36. testin 7. sorusunda bize parçanın sonuna hangisi getirilebilir diye soruyor. Parçamızı bir okuyalım, anlayalım. Sonra da sonuna ne geleceğine karar verelim. Masallar olaya dayalı sanatsal metinlerdir. Masallardan bahsediyoruz. Sanatsal metinler olduğunu söyledim. Genellikle bir tekerlemeyle başlar. Masallarda yer ve zaman belirsizdir. Olaylar hayali mekanlarda geçer. Olay belirsiz bir geçmiş zamanda gerçekleşir. Anlatımda öğrenilen geçmiş zaman ya da geniş zaman kullanılır. Kahramanlar genellikle devler, periler, cinler, padişahlar, prensler gibi kişilerdir. Masallar iyi ile kötünün mücadelesini anlatır. Masalın sonunda iyilik üstün gelir. O zaman kim kazanacak? Tabii ki iyiler kazanacak. Demek ki ben iyilerin kazandığını söyleyen bir seçenek bulmalıyım. Kahramana iyilik eden peri kendini feda eder. Kendini feda ederse kazanmış olmaz. O zaman A'ya attım. En zengin sürekli yurt dışına kaçar. Yurt dışından bahseden bir şey sizce masal olabilir mi? Hayali mekanlar diyorduk biz. Dolayısıyla B de olamaz. Gelinle damat kavuşamazlar. Kavuşamazlarsa belki aşk olur ama mutlu son olmaz. Onu da geçtik. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Tabii ki iyiler ödüllendirilir. Çünkü iyilerin kazanması lazım. Bu bir masal. İyilik üstün gelir demişti bize. Masal padişahın arazisinde son bulur. Padişahın arazisi ne kadar büyük olursa olsun bizi ilgilendirmiyor şu anda. Bizi iyilerin kazanması ilgilendiriyor. Umarız hayatta da hep böyle olur.